There's no stopping you when you flash that smile.
Sevgili seyirciler, Galatasaray televizyon ekranlarından herkese mutlu günler diliyoruz. Bir Yıldız Doğuyorda sizlerle birlikte olacağız. Bu hafta durağımız Florya Metin Oktay Tesisleri. Galatasaray'ın eski futbolcularından, unutulmaz forvetlerinden Taner Alpak'ın yönetmiş olduğu U on beş takımımızı konuk alacağız. Onların çalışma şekillerine bakacağız. Antrenman metotlarına göz atacağız. Daha sezon onlar için başlamadı. Sezon başlamadan önce çalışmalarını nasıl devam ettirdiklerini onlarla gözlemleyeceğiz. Röportajlar eşliğinde birbirinden özel görüntüleri sizlerle buluşturacağız. Bir Yıldız Doğuyor başlıyor. Buyurun hep beraber izleyelim efendim. Değerli izleyiciler, Galatasaray U on beş takımı antrenörü Taner Alpak'la birlikteyiz. Hocam, sezon daha başlamadı.
Evet.
Çalışmalar devam ediyor ama e, son sürat devam ediyorsunuz.
Çalışmalar.
E, sezon başlamadan önce takımın son durumunu sizlerden öğrenmek istiyoruz. Hazır mıyız tam anlamıyla? Neler yapacağız bu sene?
Tabii e, normalde altı hafta oldu çalışmalara başlayalı. Yaklaşık otuz antrenman ve dört beş hazırlık maçı oynadık. Sezon başında maçlardan önce e, iki ortalamayı yakaladık. E, normalde lig e, bu hafta başlıyordu fakat işte araya bayram girdi falan. Federasyon e, maçları bayramdan sonraki haftaya erteledi. Bizim için fark etmez. Yani şu anda bu haftada itibariyle başlasa bile bütün akademi olarak e, akademi liglerine hazırız. Hazır durumdayız.
Hocam, müsabakalarda sizlerden önemli başarılar bekliyoruz zaten.
İnşallah.
Her zaman olduğu gibi.
İnşallah.
Şunu sormak istiyorum. Hazırlık e, dönemindeyiz şu anda. Sezon başı hazırlık dönemi.
Evet. Evet. Evet.
E, her zaman futbolda şöyle söylenir. Sezon başında yapılan hazırlık döneminin, kamp döneminin, yükleme yapılan dönemin çok önemli olduğundan bahsedilir.
Tabii kesinlikle.
E, onu sonra o yüklemeyi, yapılan yüklemeyi sezonda tasarruflu bir şekilde kullanmaktan bahsedilir. Bunun önemiyle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Tabii. Ya
Sezon başı hazırlığının öneminden bahsedersek neler söylersiniz?
dediğiniz gibi sezon başı hazırlığı gerçekten futbolcu için e, çok önemli. Biz de mesela kendimizden biliyoruz. Sezon, bu sene Tam randımanlı bir şekilde geçirdiği zaman bütün sene idare ediyor. Zaten sezon arası e, maçlar oluyor. E, sezon arasındaki antrenmanlarda haftadan haftaya orada da e, eksiklerimizle ilgili genelde çalışmalar yapıyoruz. E, onun dışında zaten e, akademi olarak e, mesela yaş grupları e, daha farklı şekilde çalışıyor. on dördün, on üçün, on ikinin, on birin, on beşin, on altının, on yedinin tabii biraz daha farklı. Yaş büyüdükçe yüklemeler daha farklı şekilde oluyor. E, şimdi bizim bu yaştaki gruplarda mesela e, tabii ki e, fizik kondisyon hocalarımızın programları var. Onların haricinde e, kendi tek, e, teknik e, programlarımız var. Onları e, uygulayarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Sayın hocam, güzel noktaya değindiniz. Yaş kategorilerine göre olayın değiştiğini söylediniz.
Evet, evet.
Yani daha büyük yaştaki oyuncular yükleme mi?
Tabii.
Yani daha çok e, vücudunu geliştirebilecek potansiyeldeki antrenmanlar mı yapıyorlar?
Ya tabii şimdi şimdi on, tabii on altı yaştan sonra artık e, on altı yaşa kadar, on beş on altı yaşa kadar e, kendi vücut ağırlıklarıyla çalışıyorlar.
Ağırlığın altına giriyorlar.
E, ondan sonra da e, artık yavaş yavaş fitness alanını kullanmaya başlıyorlar. E, daha farklı oluyor. Vücudun oturması. E, yani bu senin zaten e, altyapını iyi aldıktan sonra bütün futbol hayatın boyunca Allah bir sakatlık kaza bela vermediği sürece e, futbol hayatın boyunca o altyapı seni götürüyor.
Evet.
Zaten Türkiye liglerinde de Galatasaray'dan e, yetişmiş yani e, çok oyuncu var.
Çok oyuncu var.
E, değişik liglerde, Süper Lig'de çok oyuncu var. E, bu da gösteriyor ki Galatasaray'ın e, akademisi her zaman e, en iyi şekilde futbolcularını hayata hazırlıyor. E, onları en iyi şekilde motive ediyor. E, bizler de zaten onlar için büyük şanssız. E, geçmişimizde futbolcu olduğumuz için. Hayat
Kesinlikle hocam, kesinlikle. Bunu her zaman söylüyoruz.
Evet, hayat tecrübelerimizi anlatıyoruz. E, her şeyi onlara aktarıyoruz. E, onlara o açıdan da yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Alıyorlar mı hocam?
Ya alıyor, alan alıyor. Almayan biraz geç alıyor ama yine alıyor. Yaşıyor, alma yok gidiyor demeyelim de yani e, yani tabii e, fakat e, yaşayarak bazı şeyleri illa ben diyor onu almayacağım, e, yaşayarak öğreneceğim diyor.
Almayan gidiyor. Herkes alamaz ama.
Başına geliyor, başına geldikten sonra diyor ki hocam diyor ya bize söylemiştiniz diyor. Söylemiştik diyoruz.
Ya biraz hocam bu durumda biraz futbolcuya iş düşüyor.
Kimisi yaşayarak görüyor, kimisi
Yani asi olmamak gerekiyor.
kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Söylenilenleri yapmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Sonuçta siz hocam Galatasaray'ın A takım futbolcusu olarak uzun yıllar hizmet ettiniz.
Evet.
Önemli maçlara çıktınız. Çok önemli isimlerle çalıştınız. Bu adamın bir bildiği vardır demek gerekiyor değil mi hocam?
Evet, kesinlikle. Kesinlikle yani e, onlar işte geleceklerimiz bizim. E, her şeyi doğru şekilde, e, doğru zamanda, e, doğru biçimde onlara aktarıyoruz, yaptırıyoruz. E, Bunlar da inşallah Allah nasip ederse önümüzdeki yıllarda e, gerek e, A takım olsun, e, gerek üst düzey e, liglerde olsun, e, kendilerini e, hayata hazırlıyorlar. Artık onların ekmek parası da bir yerde tabii ki de. E, bir beklentileri var. E, işte biz de onlara e, elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani asilik dediniz demin. Ya zaten e, sporda böyle bir şey yok. Sporun e, kesinlikle spor e, dili de dini de bir olan e, bir e, evrensel.
Sporun doğasına aykırı. Evrensel.
E, böyle olmamız zaten. Zaten e, Mustafa Kemal Atatürk'ün de e, bir lafı vardır. Bir hepimizin bildiği gibi ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim diye. E, biz de o doğrultularda e, mümkün olduğunca e, ilerlemeye çalışıyoruz. E, büyüklerimizden aldığımız e, kendimize özgüven diyelim, ahlak diyelim. Ya bunların hepsini e, çocuklarımıza vermeye çalışıyoruz.
Sevgili seyirciler, takımımızın kaptanı Güney Gençer'le birlikteyiz. Kaptana tabii ki sormak lazım çalışmaları nasıl devam ettiğini. En doğru bilgiyi kaptandan alacağız. Ondan sonra futbolcu arkadaşlarımızla röportajlarımıza devam edeceğiz. Kaptan, sezon başı çalışmaları devam etmekte.
Evet.
Ee, son süre çalışıyorsunuz. Yaklaşık e, altı hafta mı oldu? Kaç hafta oldu?
beş altı hafta oldu.
beş altı hafta oldu. Ee, sezonda yaklaşık bir iki hafta sonra başlayacak. Başlaması gerekiyordu ama bayram vesaire derken de ertelendi. Ee, nasıl gidiyor çalışmalar? Tam anlamıyla lige hazır mısınız?
Şu an çok iyi gidiyor çalışmalarımız. Lige hazırız. Ee, bu hafta maçımız vardı. Ee, ama ertelendi iki hafta sonra. O maça da güzel bir şekilde hazırlanmaya devam ediyoruz.
Kaptan, şampiyonluk gelecek mi? Onu söylesen bize.
Şampiyonluk
Şampiyonluk gelecek mi? Önemli olan nokta bu. Sizin eğitilmeniz, futbolu öğrenmeniz, e, A takıma hazırlanmanız en önemli şey tabii ki.
şampiyonluk gelecek.
Ama onun yanında şampiyonluğu da bence almak gerekiyor.
Şampiyonluk gelecek bu sene abi. Ben sana söz Geçen sene gelmedi ama abi ben sana bu sene söz veriyorum.
Geçen sene geldi mi? Olsun. Kaptan sözü. Sevgili seyirciler, kaptandan sözü aldık. Kaptan söz verdiyse şampiyonluk gelir diyelim ve röportajımızı noktalayalım. Çok teşekkür ederiz. Röportajlarımız devam ediyor ama Fırat Güllü, takımımızın medarı iftiharı, muhteşem futbolcusu, teknik inanılmaz. İlerleyen yıllarda A takımda Fırat Güllü'yü görmek istiyoruz. Öyle umut ediyorum Fırat. Umarım gerçekleştireceksin.
İnşallah abi.
Gerçekleştirecek misin? İnşallah'la, İnşallah'ın yanında başka şeyler de gerekiyor.
Ben kendime güveniyorum abi. Yani çalışırsam, çalışmaları aksatmazsam, yani futbol adına daha iyi işler yaparsam, takım adına daha iyi işler yaparsam iyi yerlere geleceğimi düşünüyorum.
Sana göre en belirgin özelliğin hangisi?
Çabukluğum.
Çabukluğum. Sabri gibi çabuğum diyorsun.
Aynen abi ya.
Dünyada beğendiğin oyuncular kimler?
Abi Ronaldinho var. Ve
Onun kadar çabuk değilsindir ama herhalde şu an.
o çok iyi ya. Bir de Lucas Moura var.
Roket değil mi?
Aynen abi ya. Fena.
Uçak uçak.
Çok iyi abi ya.
Robben, o da uçak.
Robben de çok iyi. Aynen öyle.
Nasıl yapıyorlar sence Fırat? Yani bu kadar bir anda süratlenebilmek, sıfırdan yüz kilometreye bu kadar süratle çıkabilmek neye bağlı? Yani çabukluğa bağlı, e, bacaklarının adele yapısına bağlı, kuvvete bağlı. Sen nasıl görüyorsun bunu?
Ya abi e, şimdi hızlı topçular doğuştan oluyor. Çabuk, yani yetenek de e, doğuştan oluyor ama teknik, mesela tekniği kendin geliştirebilirsin.
Yetenek değil mi?
Ama hız gelişmeyen bir şey. Yani o doğuştan Allah vergisi bir şey.
Sende de o Allah vergisi yetenek var. Fırat Güllü'de gerçekten var sevgili seyirciler bu yetenek. E, topa vuruşların nasıl tekniğin?
İyi abi de daha iyi olması lazım.
Ama sadece süratle olmaz Fırat.
Aynen abi. İşte ben de
Ya sen sana şu an sordum hangi özelliğin var dedim. Sen bana sürat dedin. Tamam, çok önemli bir özellik, güzel bir özellik. Ama süratin yanında bence başka özellikler de barındırman gerekiyor. Süper Lig'de oynayabilmek için, yani Galatasaray'da oynayabilmek için.
ayak tekniği çok önemli. Süratin yanında ayak tekniğini de geliştirirsen büyük bir kolaylık olur senin.
En çok hangi mevkide kendini rahat hissediyorsun?
Ortada abi.
Orta sahanın ortasında.
Aynen öyle.
Ama hızdan bahsettin, süratten bahsettin. Kanatlarda daha iyi olmaz mısın?
Ya eski mevkim kanattı. İşte hoca beni orta sahaya çekti. Topla driblingde içeri girdiğim için.
O zaman tamam, dribling önemli, sprinter özelliğin önemli ama orta sahanın ortasında oynuyorsan tekniğin de önemli bence. Top dağıtıcı özelliğin.
Ya abi tekniğimiz de var da hani çabuk.
Mütevazı olayım diyorsun ha? Peki kardeşim, e, şampiyon olacak mısınız bu sene? Daha başlamadı sezon. Hazırlanıyorsunuz. Önemli bir süreçten geçiyorsunuz. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Abi çalışmalar çok iyi gidiyor. İşte takım içinde yani birbirimize çok bağlıyız. Çalışmalar çok iyi gidiyor. İşte Taner Hoca bizi iyi, yani iyi çalıştırıyor. Antrenman metotlarımız da iyi. Yani hazırlanıyoruz yani kondisyon olsun, çabukluk olsun, pas olsun. Hepsini yani yapmaya çalışıyoruz.
Sevgili seyirciler, Bir Yıldız Doğuyorda röportajlarımız devam ediyor. Takımımızın önemli oyuncularından Özer Turan'la birlikteyiz. Nasıl gidiyor çalışmalar Özer? Neler yapıyorsunuz? Sezon başında yükleme yapmak önemli tabii ki. Siz de bunu yapıyorsunuz şu anda. Ee, çalışmaları nasıl devam ettiğini senden dinleyelim.
Abi iyi çalışıyoruz. Sezona en iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle geçen yıl kazanamadığımız Türkiye Şampiyonası'nı alacağız. Şampiyonluğunu bu sene alacağız. Nike İnşallah alacağız biz de.
Sizden bekliyoruz bunu.
Kendimize güveniyoruz abi. Bu sene Nike Cup var abi. Onda başarılı olmak istiyoruz.
Nike Cup da çok önemli. Hatta yurt dışına gitme şansınız belki olacak. Ee, oradan da sizden şampiyonluk bekliyoruz.
İnşallah abi onu da Allah'ın izniyle.
Sen hangi mevkide oynuyorsun Özer?
Ben sol açık sağ açık ikisinde de.
Sol açık, sağ açık. Süratli olman gerekiyor.
Evet.
Senin en tipik özelliğin hangisi?
En tipik
En çok beğendiğin özelliğin diyelim kendinde.
Oyunu geniş alanda. İyi şut çekiyorum ben. Yani güveniyorum şutlara.
Demin şeyle konuştuk, ee, Fırat'la konuştuk. Ortada oynuyormuş. Orta sahanın göbeğinde oynuyor. Ama en tipik özelliğim süratim diyor. Sen de tam tersini söylüyorsun. Yani kanatlarda oynuyorsun. Süratli olman lazım bence. Orta sahada oynuyor olsan güzel şutlar çekmen, isabetli paslar vermiş olman daha önemli tabii ki ama sen de şeyi de geliştirmen lazım bence. Süratini de geliştirmen lazım.
Sürat kanat oyuncusu için en önemli e, özellik aslında.
Olmazsa olmaz.
Aynen, olmazsa olmaz. Geçen sakatlandığımdan dolayı bu sene süratim yavaşladı zaten.
Hızlandır ama.
Hızlan çalışacağım. Allah'ın izniyle.
Ronaldo gibi, Robben gibi.
Ronaldo. Zaten idolüm Ronaldo. Allah'ın izniyle.
Herkesin zaten idolü Ronaldo.
Ronaldo.
Sevgili seyirciler, bir yıldız doğuyor da altyapı takımlarımızdan futbol branşını gözlemlediğimizde kimi sorsak örnek aldığın oyuncu diye Ronaldo'yu söylüyorlar. Başka bir oyuncu söyle. Galatasaray'dan kimse yok mu?
Galatasaray'dan var, bir sürü var.
Bir dünya var.
Yasin Öztekin çok iyidir.
Çok güzel. Ben çok beğeniyorum Yasin'i. Yasin Öztekin oyuna girdiği zaman sonradan da girmiş olsa oyunu hareketlendiriyor. Oyuna bir dinamizm getiriyor. Ve oyunun seyir zevkini artırıyor bence. Ben bir izleyici olarak takip ediyorum tabii ki.
Ben katılıyorum abi, çok haklısın bu konuda.
Katılıyor musun bana?
Yasin abi fizik açısından da bayağı bir futbolcu fiziği tam o yani.
Evet, değil mi? Kanat oyuncusu fiziği var Yasin'de. Çok kalıplı değil, çok kaslı değil, ince, süratli.
Kanat oyuncusu abi. Kanat oyuncusunun böyle ham maddesi <laughs> adamı.
Yasin Öztekin sen çok seviyorsun anlaşılan. İnşallah onun gibi önemli bir, büyük bir futbolcu olursun.
İnşallah abi.
Başarılar. Sevgili seyirciler, röportajlarımız devam ediyor. Şimdi ise yanımızda Barış Kılıç var. Bitlis'ten geldi kardeşimiz. İstanbul'da şu anda, gurbette. Çok uzun kilometreler uzakta çalışmalarını devam ettiriyor. Aile orada mı?
Yok, burada abi.
Aile de burada. Aileyi de buraya getirdin.
Aynen abi.
Bakalım inşallah A takımda seni göreceğiz. Ee, ailen de seninle gururlanacak. Nasıl gidiyor çalışmalar? A takıma girebilecek misin?
İnşallah abi, o belli olmaz, çok çalış.
Daha çok uzun yol var ama.
Aynen abi. Çalışmamız lazım oraya gidebilmek için. İdmanlarımız da eğlenceli geçiyor. Sezon başı olduğu için biraz yükleme oluyor abi. Zorlanıyoruz biraz. Ama idmanlar eğlenceli geçiyor abi böyle işte.
İdmanların eğlenceli geçtiğini görüyoruz Barış'cığım. Sana şunu sormak istiyorum. İdmanlar eğlenceli geçiyor derken bir anda aklıma geldi. Takımda çok güzel anlaşıyorsunuz. Yani arkadaşlık ortamı şahane, güzel ilişkileriniz var. Ee, birbirinizi kolluyorsunuz. Mesela bir oyuncu demin e, bir ufak bir sakatlık geçirdi. Birkaç arkadaş hemen sordu ona şey var mı vesaire diye. Bu çok önemli bence. Yani takımda arkadaşlığın, dostluğun has safhada olması e, en az futbol kadar, futbolun tekniği kadar bence önemli bir hadise. E, sen nasıl görüyorsun bunu?
Abi uzun zamandır beraber oynuyoruz zaten. Kardeş gibi olduk. Bir şey oldu mu hemen soruyoruz zaten.
Çoğu zamanı arkadaşlarımızla geçiyoruz. Yolculuk yapıyoruz abi eve giderken falan. Onun için uzun zamandır beraber olduğumuz için bir şey olduğunda hemen yanına gidip sorabiliyoruz abi. Kardeş gibi gördüğümüz için.
Şimdi zaten e, takımın, ya bir futbol takımının başarılı olmasındaki, şampiyonluklara ulaşmasındaki en büyük faktörlerden bir tanesi takım içindeki dostluk ve arkadaşlık değil mi?
Aynen abi öyle. Takım olmazsak abi başarı gelmez abi zaten. Biz böyle birlikte olduğumuz için iyi bir takım olduk abi. Bu sene de Türkiye Şampiyonası'nda inşallah başarılı olacağız abi. İki seferde direkten dönüyoruz. İnşallah.
Olsun, inşallah olursunuz başarılı. Sizlere güveniyoruz, sizleri destekliyoruz. İnşallah seni de A takımda görmek istiyoruz kardeşim.
İnşallah. İnşallah abi.
En büyük amacın, en büyük hayalim bu.
Aynen abi.
Bir Yıldız Doğuyor tüm hızıyla devam ediyor sevgili seyirciler. Halil İbrahim Kaya ile birlikteyiz. Takımımızın fiziksel anlamda kalıplı oyuncularından bir tanesi. Ya diğerlerine bakıyorum şu anda. Sen iyilerden birisin bence. Savunma mı oynuyorsun?
Öyle abi. Aynen abi.
Nasıl tahmin ettim ama vallahi bilmiyorum bak ya.
Bu sene savunma, bu sene savunma oldum abi.
Savunma oynadığını. Forvet'teydin, savunmaya mı geçtin?
Sol açıktaydım.
<laughs> Niye öyle bir değişiklik oldu?
Sağ, sağ bek oldum tam tersi.
Niye öyle oldu?
Bilmiyorum abi hocanın.
Hocaların takdiri diye.
Aynen.
Klasik söylemdir ya.
Aynen.
Hocaların takdiri.
Aynen abi.
Hoca ne derse o doğru.
Aynen abi.
Nasıl gidiyor senin çalışmaların?
İyi gidiyor abi çok şükür. Elimizden geldiğince çalışıyoruz. Ee, antrenmanlar birazcık yorucu geçse de e, din- antrenmanlar ant- aynen.
Olacak. Sezon başı kampı yorucu geçecek.
Aynen abi. Antrenmanlardan sonra elimizden geldiğince dinlenebiliyoruz. Ee, her zaman bir sonraki antrenmana daha iyi konsantre oluyoruz.
Halil İbrahim kardeşim. Antrenmanlar yorucu geçecek.
Aynen abi.
Antrenmanlar tempolu geçecek. Yorulacaksınız. Odana gittiğin zaman, yatağa yattığın zaman pestilin çıkmış vaziyette uzanacaksın, böyle külçe gibi yığılacaksın ama A takıma yükselmek için bundan başka çaren yok.
Aynen abi.
Bunu yapanlar çıkıyorlar, bunu yapmayanlar çıkamıyor. Biliyorsun, sen bunu zaten gözlemliyorsun, görüyorsun.
Aynen.
Doğru mu?
Doğru abi.
Yapıyor musun?
Ee, yapıyorum abi.
Yapacak mıyız?
Yapacağız abi.
İnşallah. Senin mevkiinde şu an rahat mısın? Memnun musun mevkiinden?
Memnunum abi.
En çok hangi mevkide rahat hissediyorsun? Şu an bulunduğun mevki mi?
Ya benim için fark etmiyor abi. <laughs>
Olur mu öyle şey? Her oyuncuya ben şimdi yıllardır bu işi yapıyorum. Bir futbolcuya hangi mevkide daha rahat oynuyorsun dediğim zaman bana bir tane bir yer söylüyor. Her, her futbolcunun kendini daha iyi hissettiği bir yer vardır. Daha iyi olduğunu düşündüğü bir yer vardır.
Ya abi şimdi e, şu ana kadar hep sol açık oynadım. İlk defa sağ bek oynuyorum. O yüzden yani sol açıkta daha rahatım.
Sol açık sağ bek de bayağı da farklı aslında ya baktığın zaman. Sol açık nereye, sağ bek nereye?
Aynen.
Yani nereden demek ki senin hocaların böyle daha faydalı olacağını düşünmüşler.
Aynen abi. Öyle biraz.
Sağlık olsun diyorum.
Aynen abi.
Sen kimi örnek alıyorsun Galatasaray'da? Herkese bunu soruyorum. Sana da soracağım.
Yasin Öztekin abi.
Vay. Demin de bir kardeşimiz, şu an ismini unuttum. Kimdi?
Özer, aynen Özer. Özer de Yasin Öztekin'i söylemişti. Yasin zaten muhteşem bir oyuncu.
Aynen abi.
Hem Yasin benim çok yakın kardeşim, arkadaşım, dostum. Ondan dolayı da çok seviyorum. Ama futbolunu da çok seviyorum. Sen de onun gibi iyi bir insan, iyi bir karakter, dürüst bir insan olursun inşallah.
İnşallah.
Futbolculuğun zaten onun gibi olursa helal olsun sana derim.
İnşallah abi.
Olacak mı?
Olacak abi.
Öyle e, olacak abi deme. Olacak de.
Olacak abi, olacak.
Bravo. Hadi başarılar. Sevgili seyirciler, Efkan Güneyli ile birlikteyiz. Biraz kameraya yaklaşmak istiyorum şimdi. Neden kameraya yaklaştığımızı sevgili seyirciler anlayacaksınız. Efkan'ın saç modelini göstermek istiyorum. Dön Efkan. Bu saç ne Efkan? Allah aşkına.
Saç abi.
Bu saç ne? Biliyorum saç olduğunu. Saç demeye bin şahit. Buralara bak, tamam. Buraları yanları kazıtmışsın, tamam. Buralara kadar niye girdin Efkan? Bu model bak, bu model tamam.
Bilmem abi.
İzleyicilerimiz de e, modeli biliyorlar. Bu futbolcu modeli. Futbolcular genelde böyle yanları kazıtırlar. Üst taraf böyle uzun kalır. Ama sen yanları biraz fazla kazıtmışsın sanki.
Doğrudur abi.
Uzamasını bekleyelim o zaman, daha güzel olacak.
Aynen. Aynen abi.
Bir daha bu kadar kısaltma.
Tamam abi.
Tamam kardeşim.
Tamam abi.
Çok güzel olmuş ama bence daha iyisi olabilir.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
İyi abi, Allah'a şükür. Çalışıyoruz, kondisyon yapıyoruz, güç çalışıyoruz.
Sezon başı kampı önemli.
Aynen abi, çok önemli.
Yüklenme yapacaksınız.
Aynen.
Yorulacaksınız. Odaya gideceksin. Ben ne yapıyorum diyeceksin. Çok yoruldum diyeceksin. Hocam neden bize bu kadar yükleniyor diyeceksin ama hocaların haklı.
Dinle- Aynen abi.
Seni bir noktaya taşımak için bunları yapıyorlar.
Doğru abi.
İyi misiniz?
İyiyiz abi, Allah'a şükür. İdmanlardan sonra dinleniyoruz.
Geçen sene şampiyon olamadınız. Bu sene olacaksınız artık değil mi?
Aynen abi. Aynen abi. Bu sene istediğimizi yapacağız abi. Çok çalışıyoruz.
Hem Nike Cup'ta hem de Türkiye Şampiyonası'nda şampiyonluk bekliyoruz size.
Aynen abi, çok çalışıyoruz. Olacak inşallah bu sene.
Takım içindeki arkadaşlık da muhteşem.
Çok iyi abi.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Abi dostluk var, kardeşlik var. Yani iyi abi.
Nasıl yakalandı bu?
Abi biz hep birlikte metrobüse birlikte gidip geliyoruz. Eve birlikte gidip geliyoruz. Öyle yani abi.
Peki bir takımın Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Kayseri, Bursa hangisi olursa olsun ee, içindeki dostluk, kardeşlik iyi olursa bu oyuna yansıyor değil mi?
Çok yansıyor abi, doğru.
Nasıl yansıyor?
Abi arkadaşım, aynen abi, motive ediyoruz.
Birbirini kolluyorsun.
Yani çok yansıyor abi. Çok faydası var.
Birisinin eksiği olduğu zaman o eksiği çok sevdiğin için arkadaşını kapatıyorsun.
Kapatıyoruz abi.
Değil mi?
Aynen abi, doğru.
Ona yardımcı olmaya çalışıyorsun.
Doğru. Aynen abi, doğru.
Boş ver ne hali varsa görsün demiyorsun.
Aynen abi, doğru.
Sen hangi mevkide oynuyorsun?
Orta saha abi.
Orta sahanın ortası mı?
Aynen abi.
Teknik iyi o zaman.
Yani abi olduğu kadar.
Tabii hiç görmedik bir şey.
Şimdi görürsün abi.
Maçta görürsün diyorsun.
Aynen abi.
Öyle mi? E tamam, göreceğiz bakalım şimdi.
Aynen abi. İnşallah abi.
Beni utandırma.
Yok abi.
There's no stopping you when you flash that smile.